Selamlar sevgili arkadaşlar. Soru metnimizde geçen Mısır, Suriye ve Arabistan Yarımadası ile halifelik makamı Osmanlı Devleti'nin eline geçti cümlesiyle Osmanlı'nın dini ve toprak alanlarında, Suriye ve Mısır'ın fethedilmesiyle Osmanlı Devleti'nin Hindistan'dan gelen ticaret yollarının önemli bir bölümüne sahip olduğu cümlesiyle Osmanlı'nın ekonomi alanında kazanımlar elde ettiği anlaşılmaktadır. Kültürel kazanımlar elde ettiğine dair herhangi bir anlatım bulunmamaktadır. Yani cevap Ceyhan seçeneğidir.